Selamlar dostlar, ben Muhammed Ali Kum, Karadot kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir sample'la karşınızdayım, örnek projeyle. Shader Graph için UGUI Shaders adında yeni bir sample'ımız var. Bu örnek projemiz Shader Graph 17 sürümüyle aslında hayatımıza giren UGUI Shaders üzerine ve bu UGUI Shaders aslında Unity'nin arayüzünde kullanabileceğimiz shader'lar yaratabilmemize imkan sağlayan bir özellik. Shader Graph'e eklenen yeni bir özellik. Unity 6 sürümüyle beraber bunu kullanabiliyoruz Shader Graph 17 sürümüyle ama Unity 6.0.40 sürümü veya üzeri olması gerekiyor bunu kullanabilmeniz için. Ekranda şu an görebildiğiniz gibi farklı örnek elementler var. Etkileşime girebileceğimiz, bu şekilde hover edebildiğimiz ya da butonlarımız yine aynı şekilde kendi içinde animasyonlar yaratılmış burada. Bu prefablar dışında bu prefabları yaratmamıza aslında imkan sağlayan ve farklı şeyler de yaratmamıza imkan sağlayan yaklaşık bir 50 adet, hatta tam olarak 50 adet subgraph bize sunuluyor. Bunları bir tur inceleyeceğiz hızlıca ama onun öncesinde bu neden shader kullanmalıyız, ne gibi şeyler bize katıyor, bunlardan bir bahsetmek istiyorum size öncelikle. Şimdi ilk olarak değinmek istediğim madde, çözünürlükten bağımsız şekilde görsellerimizi kaliteli tutabiliyoruz. Shader tarafında yaratıldığı için bu ister büyük ister küçük ekranlar olsun bu keskinliğini koruyabiliyor ve güzel bir görüntü sağlıyor farklı çözünürlüklerde bile. Shader kullanmanın güzelliği bu UI tarafında. Texture kullanmıyoruz. Tamamen shader'larda yarattığımız için. Tabii ki texture kullanabilirsiniz isterseniz shader'larınız içerisinde. Ama matematiksel işlemler sonucunda yarattığımız için ağırlıklı olarak shader'lar üzerinden texture kullanımı sıfır. Yani bir bellekte texture memory özellikle kullanımı sıfır. Haliyle ekstra bellekte yer kaplamadığı için performans noktasında, bellek performansı konusunda bize yardımcı oluyor. İçerik güncellemesi yine rahat. Texture kullanmadığımız için. Yani bir görsel dosyayı editlemek istediğimizde tekrar tasarım programına dönüyoruz. Güncellememizi yapıyoruz. Import ediyoruz. Bazen tekrar bu Unity Import Settings içerisinde ayarlamalar yapmamız gerekebiliyor. Bunlarla hiç uğraşmıyoruz artık. Direkt olarak materyalin kendisinde veya shader'ımızda değişikliği yaptığımızda güncellememizi anında görebiliyoruz. Otomatik boyutlandırma da sağlıyor bize bu shader üzerinden çalışmamız. Örneğin ben herhangi bir şekilde genişliği veya yüksekliği değiştirdim de veya ikisini aynı anda değiştirdim de bu şekilde farklı büyüklüklerde olsa bile bu görseli koruyor. Herhangi bir şekilde UI'da çok uğraştıysanız özellikle fark etmişsinizdir. Bazen delirtebiliyor insanı. Bu şekilde otomatik boyutlandırmadan yararlanabiliyoruz. Ve az önce gösterdiğimiz, şöyle tekrar bir açıp göstereyim onu.
İşte üzerine geldik. Oyun kısmında göstereyim tabii bunu. Üzerine geldik. Hover işlemi, tıklama işlemi veya şurada tekrar hover ya da şurada slide etme işlemi. Bu tarz etkileşimlerin hepsi gömülü halde. Bunlar için custom bir şey yazmanıza gerek yok. Bunun altyapısını bize sunuyorlar shader tarafında zaten. Bu sayede de aslında normal var olan elementlerinizi güncellemek noktasında da bayağı bir kolaylık sağlayacak bize. Şimdi örnek sahneye bir geçip komple diğer elementleri de göstermek istiyorum size. Burada belli başlı kısımda bazı elementleri aldım ilk başta göstermek için. Tabii önce onun kurulumunu yapmak nasıldı onu bir hatırlayalım. Herhangi bir sample'ı kurmak için yaptığımız standart işlem, Package Manager üzerinden yüklediysek tabii, Package Manager'ı açıp ardından ilgili paketi seçmek. Paketi seçtikten sonra sağ kısımda Samples tabı bulunuyor. Hepsinde değil, bazısında. Bu Samples tabı varsa burada bir örnek proje var demektir. İlgili projeyi bulup, örneği bulup import seçeneğini tıkladığımızda işimiz hallediliyor. Burada da UGUI Shaders'ı import edeceğiz. Ben de halihazırda import olduğu için reimport butonu gözüküyor. Bunu yaptıktan sonra Samples klasörü altına bu yükleniyor. Paketimiz, paketin versiyonu ve indirdiğimiz sample'ın ismi şeklinde klasörleme çalışıyor. Buradan direkt olarak ilgili sahneye gidebiliriz. Bunu yaptıktan sonra hızlıca bir göz atacağız. Burada hepsini tek tek anlatmayacağım. Ancak bir tane biz nasıl yaratabiliriz ondan bahsedeceğim az sonra. Şimdi böyle bir sahnemiz var. Bir arka plan yaratmadan bahsediyor örneğin burada. Bu hexagon şekillerini gördüğünüz aslında Shader Graph üzerinden yaratılmış. Burada da özelliklerini görebiliyoruz. Örneğin boyutunu ayarlayabiliyoruz bu hexagonların. Ne kadar büyük küçük olacak, ne kadar bir blur efekti olacak. Sonunda blurumuz var. Artık işte saturation, renk ayarları gibi şeyleri buradan yapabiliyoruz. Bunu sunuyor bize. Rect Transform Size kısmında çok elleyebileceğimiz bir şey yok. Burada sadece göstermek istedikleri bir shader'ı, bir materyali kullanarak farklı boyutlardaki objelerde o istediğimiz genel şekli sağlayabiliyoruz, koruyabiliyoruz. Bunu gösteriyorlar. Yani meters kısmında görebileceğiniz, şöyle tam şunu düzgün yapalım da Unity'ye suç atmak gibi olmasın bu. Heh. Burada aslında bir slider'la beraber bu fill bar vesaire doldurmayı görebiliyoruz burada. Bunların örneklerini de isterseniz şöyle objelerin üzerinden, örneğin meters altında ben health barları görmek istiyorum. Bu objeyi seçtiğimizde direkt edit dediğimizde ilgili shader'ı bulabiliriz. Genelde subgraph halinde bunların hepsi. Çift tıklarsak ve evet, çift tıkladığımızda bu subgraph'ta tam olarak ne yapılıyor bunu görebiliyoruz. Örneğin bu arada bunları kesinlikle incelemenizi öneririm. Çünkü çok güzel organize edilmiş. Şu bubble, baloncuk efektini yaratmak için örneğin hangi kısım çalıştırılmış, kullanılmış bunu görebiliyorsunuz bir kategori altında. Buradaki objeleri seçip farklı bir yerde kullanmanız da mümkün. Veya genel olarak işleyiş nasıl kurulmuş. Örneğin bu filtreleme, bu Cam yansıması gibi efekt nasıl sağlanmış. Bunların hepsini burada görebiliyoruz. Bunları incelemenizi öneririm. Şimdi oyuna tekrar dönersek şöyle yapalım. Discard diyelim. Biraz daha büyütelim yine. Bu şekilde progress bar, fill bar oluşturmamız mümkün. Bunu bize sunuyorlar örnek olarak da. Interactables kısmında butonlarımız bu hover etme, tıklama, üzerine geldiğimizde işte şey yapma ya da bu şekilde kontroller yine sunulmuş halde, bunların farklı özelliklerini görebiliyorsunuz. Bu az önce de bahsetmiştim özellikler aslında. Etkileşim durumları için bunları bize otomatik olarak sunuyorlar. Bunun altyapısı hazır. Bu butonların da shader graflarını incelerseniz bu nasıl yaptıklarınızı görmeniz mümkün. Bunlara çok detaylı şu an girmeyeceğim dediğim gibi. Burada göstermek istediğim bir şey var ama şöyle bir efektimiz de var. Mesela belli bir progress, belli bir şeyin altına indiğinde değeri bir animasyon çalışıyor ekstra. Onun dışında indicators kısmı var. Yine örnek. Burada az önce bahsettiğim maddeleri aslında her bir başlık altında anlatıyorlar tekrar. Örneklerimiz bu şekilde. Onun dışında bir de şunu göstermek istiyorum size. Subgraphs klasörü var. Burada 50 tane klasörden, subgraph'tan bahsetmiştim ya. Bunları burada bulabilirsiniz farklı başlıklar altında. Hepsini bir arada da şöyle şuradaki subgraph'te bulmanız mümkün. Bunları inceleyebilirsiniz. Şimdi biz nasıl yaratabiliriz kendi içeriğimizi, kendi shader'ımızı, bunu göstereceğim size. Şöyle bir boş yere gelelim. Sağ tıkladığımızda menümüzde Shader Graph altında artık yeni bir seçeneğimiz var. URP altında veya built-in kullanıyorsanız built-in'e de destekliyor. Canvas Shader Graph ya da URP'de yine Canvas Shader Graph. Buna tıkladığımızda yeni bir tane yaratacak. Basitçe Circle diyeceğim ben buna. Çift tıklayıp açıyoruz. Hatta materyalini de yaratalım şimdiden. Bu yeni menüye hala alışamadım. Rendering material diyelim. Evet, Circle UI mat diyelim buna da misal. Bunu basitçe shader'ını şu şekilde ya da şöyle yapalım. Circle diye aratalım. Atamasını yaptık. Şimdi shader'ımız hazır. Burada önemli kısım şu aslında. Şunları da tekrar açalım. Bizim bu shader'larımızda, Canvas UGUI shader'larımızda materyal tipi kısmı lit veya unlit falan değil. Burada yeni bir tipimiz var. Canvas. En kritik değişiklik bu aslında. Bu farklı tipteki shader'lar için. UGUI'de çalışacak shader'lar için. Burada basitçe bir circle node'u oluşturmak istiyorum önce. Sonrasında burada gördüğünüz gibi yine bu subgraph'la gelen subgraph'lar arasında bulunan bir şey.
Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Bu circle'ımızla beraber burada doldurabileceğimiz kısımlar bulunuyor. Bunu tabii önce bir obje üzerinde görmek istiyorum. O yüzden bir UI kısmında bir image yaratacağım önce. Sonrasında bu yeni yarattığım materyali materyal kısmına atıyorum. Şu an dümdüz zaten gözüküyor. Herhangi bir ekstra bir efektimiz yok şu anda. Shader'ıma geldim tekrar. Bunu hatta birazcık daha büyütelim yine. Bu circle'ı ben şayet misal base color kısmına ve alpha kısmına bağlarsam gördüğünüz gibi bir daire elde ettik. Alfa'ya bağlamazsam ne oluyor onu da göstereyim. Şöyle kaydedelim. Gördüğünüz gibi bu circle'ın dışındaki kısımda da siyah gözüküyor sadece. Bu çok istediğimiz bir şey değil bizim. O yüzden alfayı yine bağlıyoruz. Ben bir circle'a renk ve bir outline de eklemek istiyorum misal. Bunu nasıl yapabiliriz? Standart aslında shader graph bilgisi. Bir şeklimiz var. Bunu direkt bir renkle çarparsak multiply işlemiyle misal. Şurada da bir tane şu anlık geçici olarak bir color değişkeni oluştururum parametresi. Şurada bunu şöyle bir tonda seçebiliriz. Alfasını da unutmayalım vermeyi ki sıkıntı olmasın. Kırmızı circle'ı elde ettik. Bunu direkt base color'a bağlarsak ve güncellersek burada kullanabiliyoruz. Onun dışında outline demiştim. Burada circle'ı incelersek fill var ve stroke var. Stroke aslında bizim outline'ımızı veriyor. Burada da direkt hatta bunu görebiliriz. Şu şekilde base color'a bağlarsam bir dışarısı ince beyaz bir çizgi oluştu. Outline oluştu. İç kısım siyah. Bunun sebebi de aslında siyah kalmasının sebebi alfayı şu anda fill'den alıyoruz. Tam doldurduğu yerden alıyoruz. Ondan dolayı içerisi dolu gözüküyor. Onu da tamamen istersek ki sadece dümdüz çizgi olsun dışarıda. Onu da alfaya bağladığımızda gördüğünüz gibi bu şekilde bir de şekil elde edebiliyoruz. Bunu yaptık. Outline'lı yapalım istemiştik. Şunları geri bağlıyorum yine. Fill ve alfa değerlerini. Stroke'umuzu da bir tur renk vermek istiyorum. O yüzden bunu da bir multiply işlemiyle renklendireceğim. Tekrar bir color oluşturuyorum. Daha önce shader graph'a değindiğim için burada şu anda oluşturuyorum ama şurada Blackboard kısmında da color oluşturup bunu materyal üzerinden değiştirmemiz mümkün. Hatta onu da az sonra bir hızlıca gösteririz. Ancak şimdilik şöyle rengini verip örneğimizi güzelce yapalım. Bunu buraya bağladık. Bunu tekrar bağladığımızda bir test etme amaçlı görelim. Mavi rengi elde ettik outline'da. Bu ikisini birleştirmek istiyoruz mesela şimdi. Bunu nasıl yapabiliriz? Burada da blend diyerek base'imizi verdik.
Şurada stroke'u buraya bağlayacağım opacity kısmına ve ikinci blend edeceğimiz değer de circle'ımız oluyor. Burada tek yapmamız gereken şunu overwrite'e çekmek. Overwrite var olan base'in üzerine blend edeceğimiz şeyi basıyor. Ve burada da ben stroke'u aldığım için stroke'da sadece dış kısmı veriyor ya bize. Bu kısımlara herhangi bir şey yapma. Beyaz olan yer, yani bir olan değer, bir değeri olan yer gibi düşünebilirsiniz. Bu kısımda işlem yap diyoruz. Haliyle kırmızıya ellemiyor da bu stroke'un, outline'ın olacağı yerdeki şeyi alıp buraya bağlıyor. Bunun için şöyle bir şey de yapabiliriz. Aslında direkt bağladığımızda da aynı etkiyi bize sağlıyor. Buna hiç gerek kalmıyor bu noktada. Bunu yaptıktan sonra direkt olarak base color'a bağlarsak bu şekilde kırmızı mavili bir circle'ımızı elde ediyoruz. Hazır girmişken şunu da yapalım. Bu color'ları parametre haline getirebiliyorduk. Sağ tıklarsak bu değişkene convert to kısmında property yapabiliyoruz. Ben bunu misal inner color diyelim. Inner color olsun bu. Bunu da aynı şekilde convert deyip property, bunu da outline color dersek ve kaydedersek şu kısımda artık görebiliyoruz bu renklerimizi, parametrelerimizi. Ben bunu alıp sonrasında istediğim gibi değiştirebilirim. Bunların alfa değerleriyle vesaire de oynayabiliriz hatta şöyle. Tabi burada alfayı kullandık ama alfa değeri direkt olarak fill'den geliyor yine. Öyle bir durum var. Burada şunu yapabiliriz. Deneyebiliriz hızlıca. Az önce denememiştim. Benim için de şey olacak. Bu şekilde alfa değerini kullanabiliriz. Haliyle ama bu biraz işi patlattı. Niye? Çünkü bizim normalde aslında alfamız burada da sıfır, herhangi bir şey vermediğimiz için. Değer vermediğimiz için. Az önce yaptığım multiply işlemini silmeden yaparsak, ki hızlıca yapalım misal. Bunu buraya bağladık. Stroke'u verdik. Bunu buraya verdik. Bu noktada outline'ı da görebiliyor olmamız lazım. Bir şey yanlış yere bağladık galiba. Out. Tabii ki split diyelim ve alfasını buraya bağlayalım. Bu şekilde daha düzgün olacaktır. Şimdi bunu azaltırsak sadece içi azaldı. Az önce yaptığım hata şuydu. Bu out'u direkt buraya bağladığımda ilk baştaki değeri ya da ortalamalarını alıyor gibi düşünebilirsiniz. Ondan dolayı tam birebir doğru noktaları almadı. Genel olarak bu şekilde basitçe bir örnek de yapıp göstermek de istedim bunu. Çok detaylı bir örnek olmadı, farkındayım ama daha detaylı örnekler isterseniz yorumlarda muhakkak belirtin. Bir şeyler yaratmaya çalışırız beraber. Onun dışında sample'ın içerisindekileri muhakkak inceleyin derim. Çok güzel örnekler var içerisinde, faydalı olacaktır size.
Şu anlık bu kadar. Ekstra bir diyeceğim yok. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.